Teyemce. Bana 10 lira versene Teyemce ya.
Ulan oğlum ne edeceksin sen 10 lira ya?
Lazım da ya, sen ver sonra görürsün.
Ulan senin canın ruhunda para ha.
Allah Allah.
Ha?
Tamam mı?
Tamam diyor.
Buyur ablam. Yardımcı olayım.
Yo, bakıyorum sadece.
Git trene bak o zaman.
Allah Allah. Ay ne kıymetli malın varmış.
Bak ablacığım, bekleme yapma, trafiği kapatma. Eğer alıcı değilsen benim tepemin tasını attırma. Hadi ablacığım hadi.
Ay malın da senin olsun, tezgahın da senin olsun.
Aa, bacaksıza bak, dil pabuç gibi maşallah.
Allah Allah.
Hadi, hadi.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz ya böyle serinde böyle keyifli keyifli oturuyorsunuz tabi.
Ne serin hemşerim, görmüyor musun, sıcaktan patlıyoruz ya.
Ha, doğru değilsin. Pardon. Evet doğru. Sizde bu şemsiyeden yok tabi.
Neyi varmış o şemsiyenin?
Efendim ben şöyle anlatayım ben size. Hayrını Gör Pazarlama Genel Müdürü Taci Fındık vesaire vesaire. Bir cenaze işimiz var diye uzak yoldan geldik.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Ha bu şemsiyeyi Japonya'dan aldım da ben. Bu güneş ışınlarına karşı bir kalkan görevi yapar biliyor musun? Yani yalanım varsa yalancı olayım hemşerim yani.
Vay be, nasıl yani?
Ha şöyle yani, şöyle anlatayım ben sana. Şimdi bu şemsiye güneş ışınlarını ne yapar o güneşten gelen ışınlar ne diyorlar ona? İnfroj mi diyorlar, infraroji mi, intro mi, infro mi? Bir şey diyorlar, bir şey diyorlar o yani. O ışınlar ne yapar? Keli keli şu uç noktada birleşiyor, anlar mısın? Bu keli burada, bu pranda da kalkan görevini yapar pranda. Efendim ne oluyor da? 80-100 derece sıcaklıkta cehenneme gir, kendini Bodrum sahillerinde gibi hissedersin hemşerim ya.
Doğru mu söylüyorsun?
Hemşerim yalanım varsa harbiden yalancı olayım ya. Bak bunun özellikleri bundan bitmiyor. Mesela gelen güneş ışınları şu şemsiyenin sivri ucunda toplanıyor, tamam mı? Ne yapayım sen şimdi şemsiyenin şu koluna tutarsın ya. O kolda aga aga keliyı böyle senin kendi kolundan vücuduna giriyor. Ve kalp ritmini ayarlar. Ondan sonra şeker ve tansiyonunu, kolesterolünü düzenliyor. Efendime söyleyeyim bundan da kalmadı, bitmedi. Şöyle söyleyeyim ben sana. Basura, sivilceye, bel fıtığına, diz kapaklarındaki kireçlenmelere, tüm romatizmal ağrılara. Bundan bitmedi. Mesela şu gördüğüm benim saçımı görüyorsun değil mi? Şu an saç var. Ama daha önce böyle değildi. Bak, avucumun içi gibi. Lalas. Kafam lalas. Ne oldu? Kullana kullana saç çıktı orada ya. Bakayım sana.
İhtiyacım var.
Var mı dersin?
Var. İhtiyaç. Köylü değilsin sen. Sadece saçın eksik senin. Sana da birebir hemşerim, sana da birebir. Ha, bundan da bitmiyor. Sen kaç yaşındasın?
40.
Ha, 40. Yani senin ihtiyacın yok gibi gözüküyor ama neme lazım? Dursun, lazım olur. Özellikle çocuk yapmada birebir. Bizim bir komşu var Hikmet amca, 92 yaşında. Zırt pırt gidi geliyor, zırt pırt gidi geliyor. En son dedim abi ne oldu Hikmet amca? <laughs> Torunum, Japonya'dan bir şemsiye çatıdın ya. Ha onu ver bana. Torunum, biraz dursun bende. Dedim al ya, canın sağ olsun. Verdim onu ya Hikmet amcaya. Adam 92 yaşında, 95 yaşına gelene kadar 8 tane uşak. Bacaklarına bulaşıyorlar ya. 9. uşağı göremedi. Hak Teala Hazretleri aldı onu aramızdan. Allah rahmet eylesin. El. Yani sağ diyeceğim bu şemsiyenin marifetleri anlatmayla bitmiyor. Yalanım varsa yalancının önde gideni olayım ya.
Kaç para kardeşim bu?
Yani hemşerim alıcıysan yaparım sana bir şey, ne bileyim yani.
Alıcıyım alıcıyım. En son ne olur onu söylesen.
Ha, en son ne olur? En son hemşerim en son.
Anladın değil mi? Akşam olunca planı uygulamaya geçeceğiz.
Anladım Selim abi. Anladım da benim anlamadığım bir nokta var. Biz bu kız kaçırma konusunda çok acemiyiz Selim abi. Bir iki prova yapalım, ne dersin?
Ne provası oğlum?
Kız kaçırma provası Selim abi. Yani diyorum ki bu kızı kaçırmadan önce bir iki kız kaçırıp ondan sonra bunu kaçıralım. Ha, ne dersin?
Kız kaçırmanın provası mı olur geri zekalı?
Niye olmasın Selim abi? Ha, niye olmasın? Biz anamızın karnında kız kaçırmayı bilen biri olarak mı doğduk? Yok, kaçıra kaçıra öğreneceğiz. Yalnız çok da sıra dışı bir hareket, onu da söyleyeyim sana.
Ya Emin, kızdan önce bana keçileri kaçırtacaksın. Niye salak salak konuşuyorsun? Niye senin insan olduğuna beni inandıracak cümleler kurmuyorsun?
Ha, iyi abi, bir de şöyle yapalım.
Sus Emin sus. Yoksa konuşmak için başka bir organını kullanmak zorunda kalacaksın.
Nerede kaldı bunlar be ya? Kara kayıplara karıştılar. Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah. Of ama. Ben en iyisi kremlerimi alayım da gideyim mahallenin karılarına birazcık krem satayım.
Ha, hı, tamam. Kusura bakmayın Teo Bey, Taci Bey. Sizi daha fazla bekleyemeyeceğim. Çalışmam lazım. Karılar beni bekler. Hay, haydi bakalım.
Cümleten selamun aleyküm. Kardeş hele bize iki tane tavşan kanı çay verdi çak.
Tamam abi hemen.
Bir tanesi kaşıksız olsun. Ulan özün aklımda kaldı ya. O benden aldığın 10 lirayı ne ettin onu?
Şemsiye aldım Teyo emmi.
Satabildin mi bari?
Satmaz mıyım, satmaz mıyım ya? Çok güzel bir paraya okuttum onu ya. Benden kaçar mı emice ya?
Kaça sattın?
Hadi. Şöyle 20 lira takdim edeyim, çek pardon 40 lira.
Gördün bak. Böyle her gün satış yap. Canımı ye kardeş.
Abi buyurun çaylar.
Eyvallah.
Selami ne oldu güreşçi hallettin mi?
Yok abi ya, bulamadık. Sağdan soldan pehlivan bakıyoruz işte.
Burada güneş mi var?
Yarın bizim buranın festivalidir. Ben de güreş organizasyonunu yapıyorum. Bizim güreşçilerden birisi de yolda gelirken kaza yaptı. Bir kişi eksik. Birinciye de 10.000 lira ödül var.
Oy, Teyo emice senin şu güreş hikayelerinden bir tane patlatsana.
Siz güreşçi misiniz abi?
Ya güreşçi olmaz mı ya? Namı dünyanın öbür ucunda duyulmuş 45 kilo tüy siklet meşhur Erzurumlu Teyyo Pehlivan.
Yani o eski zamanları demek istiyor. <laughs>
Hala öylesin sen Teyo emice. Hoş geldin, hoş geldin. Sevgili...
Ulan oğlum sen ne diyorsun ya?
Anlatsana Teyo emice ya, bir şey anlat ya, bir hikayenden başla.
Hayırlı günler karılar.
Sağ olasın.
Ah, çekirdek çitliyorsunuz. Ver kız bana azıcık, ben de çitleyivereyim. Ah. Ver, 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 ver. Ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapalım, vakit geçiririz.
Ah be güzel ablam. Güzelliğinize yazık valla. Harcıyorsunuz kendinizi. Sizin gibi karılar da manken oluyor manken. Hem de kocaları akşamları eve erkenden geliveriyorlar. Neden? Çünkü evde onları bekleyen güzel bir kadın var.
Geçti bizden o dönemler.
Ah, olur mu öyle bir ablacığım hiç? Ne demişler? No çirkin kadın, var bakımsız kadın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.